Dünyayı cehenneme çevirdiniz eşek oğlu eşekler, resmen bel on dört yıl sonra ilk dünya savaşı çıkacak gibi. Zaten bir dünya savaşına çıkacak da ne zaman? Oğlum dünyaya acımasız. Hadi şimdi normalde gelecekte ne olacak peki peki?
Sonunuz var haberiniz yok. Asıl sizin sonunuz aman ve müttefikleri.
Amerika olan bitene bak, resmen dünyayı cehenneme çevirdiler en sonunda. Ne cehennemi cehennemden on kat betere dönüştürdüler. Şu anda her iki tarafta birbirini yiyor, kim güçsüz kalırsa ona destek vereceğiz. Osmanlı sinirini bozmak istemem ama ben itilaflar desteklemek istiyorum ama sen güçsüz kim kalırsa ona destek veririm dedin tamam. Ha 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 bittiniz. Allah rahmet eylesin.
Eva Sovyetler geldi sanım.
Biz gidiyoruz. Arkadaşlar birer anlaşma yapalım. Artık bu savaşa sonlandırılıyor. Zaten dünya diye bir şey bırakmadınız. Bir anlaşma yapalım. Her devlet itilaf ve ittifak devletleri savaşçı ülkelere savaş tazminatı verecekler. Böylece her iki ülkede anlaşmış olur. Her şey çok iyi. Teknolojiler sayesinde bir dünya savaşı yaraları kısa bir sürede temizlenir. Acaba kısa bir süre dinlensem? Çünkü bu çok fazla teknoloji yaptım. Bu teknolojilerden mikrofon, üstelik bilgisayarda dinlenmiş olurum hem de önemli konuşmaları da bitiririm. O Nazi Almanyası'nı kurdun. Beden sağlam bir destek al, düşmanlarını yenersin. Çok sağ ol Kemal Atatürk. İyi.
Hayır lideri Mustafa Kemal Atatürk. Asıl bir şey yapmamız gerek.
Atatürk'ün dinlenmesi gerek yoksa daha uzun süren hastalık. İsmet ben hastayken ülkeye baktığın için tekrar başbakansın. Sağ ol Kemal Atatürk. Ama Sovyetlerin ve Nazi'nin Polonya'nın işgalinden sonra ne yapacaksın? Polonları Irak'a taşıyacağım.
İyiliğin için çok teşekkür ederim. Senin kline bal kokuna mazlar. Barış and lütfen.
Hayır.
O zaman hepiniz ten nükleer bomba atacağım.
Biz barışacaktık evet evet.
Yaşasın, harika onurlandım.
Hayır, Sovyetler bittin. Sonun Sovyetler Birliği, Batı Polonya'ya saldırdın. Moskova'ya kadar geldim. Pes et. Ha ha ha, Sovyetler yalnız bırakmadık.
A B D. Biz peki, Stelik nükleer güçüz, Türkiye ordusu var içimizde, pes edin.
Biz ha ha ha, son sözünüz.
Painsiz babu N L A R S I Z devil ben sizi bitireceğim.
Barizin, yoksa nükleer bomba G L I R B I T T I dunya bitti.
Barışalım.
Barisalım. Baristik zaten.
Barıştık zaten. Tüm dünya komünizm olacak.
Hayır, Herksbogziz olacak ve komünizm olmayacak. Bugziz olsak keşke.
Bağımsız olsak keşke. Sonundan.
Bye bye Kuzey Kore.
Güle güle Kuzey Kore. Güle güle Güney Kore ve müttefikleri. Güle güle.
Seni bitirim lan Kuzey Vietnam, Amerika ve Birleşmiş Milletler arkamda, Güney Kore arkamda o da bir yaptığında Türkiye otomatiken bana geçecek. Kuzey Vietnam bitten seni kimdi ikil at my best layakab.
Teslim oluyorum. Aa, ölüyorum. Şimdi Türkiye'nin başında iyi bir lider olmayınca güçsüz olur.
Yul gül pasam.